Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta sizlere Tokyo Revengers hakkında bir teori videosu çekeceğimi söylemiştim. Bu video üzerine çalıştım ve bugün kendime ait olan bu teoriyi sizlere sunuyorum. Teori tamamen kendime ait olup hiçbir yerden alınmadığını da söylemek istiyorum. Tokyo Revengers mangasını sadece okuyup geçmiyor ve panellerini en ince ayrıntısına kadar incelemeyi seviyorum. Manganın belli bölümlerini tekrar okurken dikkatimi 152. bölümdeki bu panel çekti. Şu an karşınızda. İlk okuduğumda Takemichi'nin olayın kaosu ve siniriyle söylediğini düşündüğüm bu sözler manga ilerledikçe kafamdaki soru işaretlerini arttırdı ve yavaş yavaş kendi kafamda bu söze bir cevap aramaya başladım. Sonunda kendimce uygun bir cevap bulduğumu düşünüyorum ve teorimi sizlere aktarmak istiyorum. Ama öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve teori hakkındaki görüşlerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Tokyo Revengers serisinde zaman yolculuk yapan tek kişinin Takemichi olduğunu biliyoruz. Ama bunu nasıl yapıyor? Buna hiç dikkat etmiş miydiniz? Takemichi zamanda yolculuk yapması için bir amaca ihtiyacı var. Ve ilk amacını biliyoruz zaten. Ama geçmişe gidebilmesi için sadece kendi amacı yetmiyor. Buna karşısında elini sıktığı kişinin de amaç edinmesi gerekiyor. Yani Naoto'dan bahsediyorum. Kardeşini kurtarmak için ortak amaçlara sahip olduğundan ötürü Takemichi geçmişe gidip Hinata'yı bir şekilde kurtarmayı başarmıştı. Şunu diyebiliriz ki ilk bölümde tren altında kalmaktan son anda kurtarılırken nasıl gitti? Cevabı çok basit. Zaten Takemichi bu haberi aldıktan sonra üzüntü içerisine girip keşke kurtarma şansım olsa gibi bir düşünceye sahipti. Naoto'nun ablasının üzüntüsüyle bu düşüncede olması normal. Ve el sıkıştıkları anda Takemichi geçmişe gitti. Ama bu durum istemsiz olarak gerçekleşti. Ve sonrasında ilk iş olarak Naoto'nun küçüklüğünde ablasını kurtarması gerektiğini söyledi ve geleceğe geri döndüğünde olayın tüm sırrı çözülmüş oldu. Takemichi son arktan önce herkesi kurtardım derken Mikey'in büyük bir bataklık içerisinde olduğunu ve onu kurtarmak istediğini söylemişti. Ama Naoto ile el sıkıştıklarında geçmişe gidemedi. Çünkü amaçlarını yerine getirdiler ve artık Takemichi ve Naoto arasındaki geçmiş kapısı böylelikle kapanmış oldu. Mikey ile buluştuktan sonra amacının Mikey'i kurtarmak olduğunu söyleyen Takemichi, Mikey ile el sıkıştıklarında Mikey'in de beni kurtar demesiyle son zaman atlaması olayı başladı ve şu anki olayların ne olduğunu gayet iyi bir şekilde biliyoruz. Ne yazık ki Draken'i kaybettik. Bu arkın sonunda Takemichi bir şekilde Mikey'i bu karanlıktan kurtarabilirse Mikey ile olan amacını yerine getirmiş olacak. Şimdi teorinin asıl başladığı noktaya geliyoruz. Videonun başında söylemiş olduğum gibi 152. bölümde Tenjiku Savaşı öncesinde Emma öldürülmüş ve herkes umutsuzluğa kapılmıştı. En büyük kayıp ise Mikey'in kendini kaybedip hastanede sessizce oturmasıydı. Bu olaydan sonra Takemichi Shifuyu'ya şu sözleri söylüyor. Emma ve Baji'yi kurtaracağım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum fakat zamanda sıçrama yapabildiğime göre imkansız diye bir şey yoktur dediğini görüyoruz.
İşte teorinin asıl başladığı nokta bu. Son ark bitip Mikey ile amacını tamamlayan Takemichi istediği bir geleceğe gidecek, karşısında evli olduğu Hinata ve kurtardığı Mikey olacak. Ama bir önceki gelecekte olan Draken bu sefer olmayacak ve yine geçmişe gidip herkesi kurtarmak istediğinden bahsedecek. Peki bu nasıl olacak? Takemichi herkesi kurtarmak istiyorsa çok daha geçmişe, ortaokul yıllarından öncesine, yani çocukluk ve ilkokul yıllarına dönmesi gerekiyor. Geçmişe dönebilmesi için bu sefer Naoto ve Mikey dışında Hinata'dan yardım isteyecek. Geçmişe dönmenin ne kadar büyük bir sorun ve sorumluluk olduğunu farkında olan Hinata bunu istemeyecektir doğal olarak. Çünkü Hinata istediği geleceğe gelmiş ve Takemichi ile evlenmeyi başarmıştır. Yıllardır hayalini kurduğu ve sevdiği insanın geçmişe bir kez daha dönmesini istemeyecek olan Hinata'yı Takemichi herkesin gözünün önünde ikna etmeye çalışacak. Burada Mitsuya, Chifuyu, Smiley, Angry, Hakkai, Mikey gibi geçmişin ve olayların farkında olan herkes olacak. Yapmak istediğinin Draken, Emma ve Baji'yi kurtarmak istediğini anlatacak ve bunu yaparken de kötü bir şey olacağının bilincinde olarak açık ve net bir şekilde eğer başarılı olup herkesi kurtarabilirsem beni gelecekte hiçbir zaman tanımayacak ve bu yaşamış olduğumuz kirli geçmişi hiçbir zaman yaşamayacağız. Hinata beni tanımayacak, Draken, Baji, Emma ölmeyecek ve Kisaki'nin kirli planları hiç olmayacak. Bunu doğal olarak Hinata kabul etmeyecek ve geçmişe gitmesine izin vermeyecek. Ama Takemichi eğer kader bizim tekrardan birlikte olmamızı istiyorsa yine geçmişte birlikte olup bugünlere gelebileceğinden bahsedecek. Hinata bunun düşük bir ihtimal olduğunu ve gerçekleşmesinin imkansız olacağını ve Takemichi'yi kaybetmek istemeyeceğinden bahsedecek. Takemichi, Draken, Baji ve Emma'nın ölmesinin suçunun kendinde bulacağı için Hinata'yı ikna ederek geçmişe gidecek. Şimdi planı açıklamak istiyorum arkadaşlar. Takemichi Hinata ile ortak amaç edindikten sonra kendisini ilkokul yıllarında bulacak. Ve yine olay döngüsünün başladığı parkta olacak bu olaylar. Her şeyin farkında olan Takemichi bu sefer olayı uzaktan izleyecek ve ortaokul çocuklarının Hinata'ya zorbalık yapmasını izleyecek. Sonrasında Hinata'yı temsil eden arkadaşı Kisaki tehdit olacak ve Hinata ne Takemichi'ye aşık olacak ne de Kisaki Takemichi'den haberdar olacak. Bu isimlerin birbirinden habersiz şekilde yaşamlarına devam ettikleri için Takemichi'nin Japonya'nın en taşaklısı olacağım hayalini de Kisaki duymamış olacak ve gelecekteki çete savaşlarının en büyük sorumlusu iyi bir hayata devam edecek ve kötü yola sapmamış olacak. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman Hinata ve Takemichi geleceği nasıl olacak? Bizim efsane çetemiz Toman'la nasıl tanışacak Takemichi diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunun için de iyi ve kötü sonlarım var. Alternatif olarak sizlere aktarmak istiyorum. İlk olarak en istemeyeceğimiz Hinata ve Kisaki ilişkisinden başlayalım. Kisaki Takemichi tehdidinden kurtulduğu için Hinata ile her zaman birlikte olacak ve büyüdükleri zaman evlenip mutlu bir şekilde yaşayacaklar. Bu istemediğimiz bir alternatif son diyebiliriz. Bunun yanı sıra alternatif olarak Takemichi kaderin yardımı ile Hinata ile tekrardan karşılaşacak. Bu sefer Hinata'yı değil farklı bir insanı zorbalıktan kurtarmaya çalışırken bunu Hinata görecek ve bu durumdan etkilenecek. Olay sonunda ağzı burnu dağılmış olan Takemichi Hinata'yı görünce şaşıracak ve ağlamaya başlayacak. Kaderin tekrardan Hinata'yı karşısına çıkardığını görünce ikisi konuşmaya başlayacaklar ve sonrasını sizin hayal dünyanıza bırakıyorum. Bir yeni çift nasıl tanıştığında nasıl olaylar gelişiyorsa aynı şekilde olacak. Bunları da sizi de yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Bu olayın devamı olarak Takemichi'nin çete hayali olmadığı için Kisaki bu durumu öğrense de çete olaylarına karışmayacak ve Hinata erkenden Kisaki'ye Takemichi'den hoşlandığını anlatacak ve böylece mecburen Kisaki bu durumu kabullenmek durumunda kalacak ve Kisaki kötü yola düşmemiş ve gelecekte Hinata ve Takemichi mutlu bir şekilde yaşamış olacaklar. Evet, şimdi merak edilen Toman alternatifine gelelim. Takemichi geçmişte Kisaki'nin karşısına çıkmadığı için Kisaki normal yaşantısına devam edecek. Takemichi Toman'ın kurulu olduğunu bildiği için ve okulda dövüş düzenleyen Kiyomasa'nın Toman üyesi olduğundan haberdar olarak yine aynı gün ve aynı saatte olay yerinde olacak. Her zaman aynı kafa yapısında olan Takemichi'yi Mikey yine fark edecek ve abisine benzettiği için arkadaşı olacak. Sonrasında çete savaşları yaşansa bile Kisaki'nin hain planları olmadığı için Toman'ın da dağılma ve ölümle karşılaşması olmayacak. Mikey Japonya'nın zirvesine geçtikten sonra amacına ulaştığı için çeteyi dağıtacak ve efsane ekibimizin birlikte sorunsuzca geleceğe gelecekler. Geleceğe gelindiğinde Takemichi'nin tüm sevdikleri yanında Draken ve Emma evlenmiş, Baji ve Shifuyu ayrılmaz ikili olmuş ve Takemichi herkesi kurtarmayı başarmış olacak. Evet arkadaşlar, benim hikayemin sonu ile ilgili teori ve alternatif sonlarım bunlar. Çok fazla seçenek olarak alternatif son yapılabilir. Ama bana mantıklı gelen sonlar bunlardı. Teori ve video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Sizlerin de alternatif sonlarını yazabilirsiniz. Belki daha güzel sonlar çıkabilir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.